Türk askerinin Azerbaycan'daki görev süresinin uzatılmasına ilişkin Cumhurbaşkanlığı tezkeresi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla gönderilen tezkerede, Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını kurtarma mücadelesinde elde ettiği başarılı ve sahada oluşan yeni durum sonucunda, Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya tarafından dokuz Kasım iki bin yirmide imzalanan üçlü bildiride, bölgedeki istikrarın korunması amacıyla öngörülen faaliyetlerin devam ettiği belirtildi. Tezkerede, uluslararası hukuk ve meşru egemenlik hakları temelinde, toprak bütünlüğü dahil tüm haklarını savunabilmesi için sürecin başından itibaren Azerbaycan'a güçlü destek veren Türkiye'nin, bölgede barış ve istikrarın korunup güçlendirilmesi ve bunu kolaylaştıracak biçimde iktisadi altyapının inşa ve ihyası için önemli girişimlerde bulunduğu ifade edildi. Türkiye'nin Rusya ile birlikte oluşturduğu, Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin görev yaptığı ortak merkezin, faaliyetlerine başarıyla devam ettiğine dikkat çekilen tezkerede, Türkiye'nin, ortak merkez vasıtasıyla da bölgenin güvenliğine ve taraflar arasında güven inşasına katkı sağladığı vurgulandı. Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin ortak merkezdeki görevlerine devam etmesinin, Türkiye'nin bölgedeki etkin ve yapıcı rolünün ve ulusal çıkarlarının bir gereği olduğuna dikkat çekilen tezkerede, bu mülahazalarla on altı Ağustos iki bin onda imzalanan Türkiye Cumhuriyeti ile Azerbaycan Cumhuriyeti arasında stratejik ortaklık ve karşılıklı yardım anlaşması hükümlerinden kaynaklanan taahhütlerimizi yerine getirmek, ateşkesin gözlenmesi, ihlallerin önlenmesi, bölgede barış ve istikrarın sağlanması amacıyla Türkiye'nin yüksek menfaatlerini etkili şekilde korumak ve kollamak üzere, hudut, şumul, miktar ve zamanı Cumhurbaşkanınca takdir ve tayin olunacak şekilde, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, ortak merkezin görevlerinin ifası yönünde hareket etmek üzere yabancı ülkelere gönderilmesi, bu kuvvetlerin Cumhurbaşkanının belirleyeceği esaslara göre kullanılması ile risk ve tehditlerin giderilmesi için her türlü tedbirin alınması ve bunlara imkan sağlayacak düzenlemelerin Cumhurbaşkanı tarafından belirlenecek esaslara göre yapılması için, on yedi Kasım iki bin yirmi tarihli ve bin iki yüz yetmiş iki sayılı Türkiye Büyük Millet Meclisi kararı ile verilen iznin süresinin on yedi Kasım iki bin yirmi bir'den itibaren bir yıl uzatılması hususunda gereğini Anayasanın doksan ikinci maddesi uyarınca bilgilerinize sunarım denildi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Adnan Özbal ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçükakyüz ile Zafer Günü dolayısıyla geldikleri Azerbaycan'da gazetecilerle de bir araya geldi. Akar, kırk dört günlük operasyonun sonucunda Azerbaycan'ın Ermenistan işgali altındaki topraklarını kurtardığını, öz topraklarının bağımsızlığını ve özgürlüğünü kazandığını belirterek, şimdi ise yeni bir mücadele başladı, ekonomik bir mücadele.
Oradaki insanların tekrar topraklarına dönmeleri, barış, huzur ve güven içinde yaşamalarına yönelik bir mücadele. Türk Silahlı Kuvvetleri olarak Azerbaycanlı kardeşlerimizle birlikte çalışmak suretiyle haince, alçakça oralara yerleştirilen ve masum halkın hayatını tehdit eden el yapımı patlayıcılar ve mayınlar başta olmak üzere her türlü tehdit ve tehlikenin giderilmesi için gece gündüz çalışıyoruz. Orada temizlenen topraklar da çok şükür ekonomiye kazandırılıyor, diye konuştu. Şuşa beyannamesini sahip olunan duyguların, düşüncelerin kağıda dökülmesi olarak nitelendiren Akar, hem Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan hem de Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'in ülkelerimiz için gördükleri perspektifi, vizyonu ortaya koydukları bir belge, ifadesini kullandı. Bu kapsamda çalışmaları sürdürdüklerini aktaran Akar, bir taraftan yeniden yapılanma, modernizasyon, personelimizin ve Azerbaycan'ın kahraman personelinin eğitimini, harekata hazırlık düzeyini en üst düzeye getirmek için çalışmalarımız sürerken, diğer taraftan da bu kahraman ve fedakar personelin donatımı için savunma sanayisi konusunda ihtiyaç duyulan harp silah, araç ve gereçlerinin teminiyle ilgili çalışmalarımız var. Bu çerçevede çok sıkı işbirliği halinde tek yumruk ve tek yürek olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz, bilgisini paylaştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in, tarafların hem güvenliği hem de hak ve menfaatlerinin sağlanması bakımından neler yapılabileceğine yönelik açıklamalarının olduğunu anımsatan Akar, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev ile Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın uzattıkları barış elinin, Ermenistan tarafından bir fırsat olarak değerlendirilmesini ve fırsatın da kullanılmasını istiyoruz. Dolayısıyla burada Azerbaycan, Ermenistan, Türkiye, Gürcistan, Rusya, İran, bunların hep beraber konuşmak suretiyle istikrar ortamının sağlanmasını bekliyoruz. Bakın çatışmaların olduğu, sıkıntıların yaşandığı dünyada çeşitli bölgeler var. Söz konusu bölgelerden konuşup siyasal çözümler bulabilenler çok daha güvenli, çok daha müreffeh noktalara geldiler. Bunun görülmesi lazım. Tabii buradaki kilit faktör, Ermenistan'ın bunu anlaması ve bu manada da olaya sahip çıkmasıdır. Eğer bunu anlar ve gerekli katkılarda, hareketlerde bulunur, gerekli reaksiyonları gösterirse hem güvenlik hem de refah bakımından çok ciddi ilerleme sağlanabilir dedi. Azerbaycan'ın da ihtiyaçlarının olduğunu dile getiren Akar, nedir mesela, Zangazur bağlantısı var. Bu bağlantının kimseye zararı yok. Yani burada yapılması gereken şey iki toplumun birbiriyle buluşması. Bunları desteklemek lazım. Bunları engellememek lazım. Bu tür gelişmeler refahı yayar. Bu sadece Azerbaycan'da kalmaz. Bütün çevre ülkeler de bundan yararlanma imkanı bulur dedi.
Rusya Federasyonu'nun Azerbaycan Cumhuriyeti topraklarında geçici olarak görev yapan Barışı Koruma Birliği'nin eski komutanı Korgeneral Rüstem Muradov, Erivan'a ve Karabağ'a gidecek. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, bilgilerin Rusya'nın Güney Askeri Bölgesi tarafından yayıldığını belirtildi. on Kasım'ın, Rus barış güçlerinin Azerbaycan'da geçici olarak konuşlandırılmasından bu yana bir yıl olduğu kaydedilen haberde, Rusya'nın Güney Askeri Bölgesi Komutan Yardımcısı Korgeneral Rüstem Muradov, beraberinde Savunma Bakanlığı'nın yaklaşık iki yüz madalyasını getiriyor. Askerlik hizmetinde başarılı olanlara bu madalyalar verilecektir. Azerbaycan ve Rusya Cumhurbaşkanları ile Ermenistan Başbakanı Paşinyan tarafından on Kasım iki bin yirmide imzalanan üçlü açıklamaya göre, Rus barış gücü askerleri beş yıl süreyle Azerbaycan'da konuşlandırıldı. Muradov, Karabağ'daki Rus Barışı Koruma Birliği'nin ilk komutanlığına atandı. Şu anda, Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde geçici olarak görev yapan Rus barış güçleri, Tümgeneral Mihail Kosobokov tarafından yönetiliyor denildi. Muradov'un görev süresi zarfında Ermenistan'ın saldırıları artmış, Rusya ve Ermenilerin anlaşmayı ihlal etmesi Azerbaycan ile Rusya arasında gerginliğe neden olmuştu. Eski sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'nin eski sözde Dışişleri Bakanlığı halen daha kendisinin varlığına inanarak Azerbaycan ve Türkiye'ye tepki göstermeye devam ediyor. Sözde bakanlık tarafından yapılan açıklamada, Azerbaycan, Rusya ve Ermenistan tarafından yapılan üçlü bildirinin sözde Karabağ Cumhuriyeti'nin savaş sonrası restorasyonu için koşulların sağlanması açısından önemli olduğu saçmalandı. Azerbaycan'ın kırk dört gün süren Haklı Karabağ Harekatı'nı yıkıcı saldırı olarak gören ayrılıkçılar, Şuşa şehri dahil olmak üzere, Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını kurtarmasını da işgal olarak nitelendirdi. Uzun uzun saçma salak yapılan açıklamanın bir bölümünde ise Hankendi'nin konumu ve Karabağ halkının iradesinin değişmediği savunularak, Karabağ asla Azerbaycan'ın bir parçası olmayacak. Karabağ halkının gerçekleştirdiği devredilemez kendi kaderini tayin hakkına saygı ve kendi kaderini tayin ettikleri, bağımsız devletlerini kurdukları ve geliştirdikleri toprakların işgalinden arındırılması, Azerbaycan-Karabağ sorununun kapsamlı bir şekilde çözülmesinin temel taşıdır denildi.